Porto'nun ışıklarında bir aşk. São Bento istasyonuna giren trenin tekerlekleri, saat tam beşi gösterirken demir raylar üzerinde son bir çığlık attı. Leonor, yıllar önce babasından aldığı lacivert keten sırt çantasının kayışını düzeltti. Porto'nun sıcak havasını derin bir nefesle içine çekti. Buranın kokusu, antik taşların ve kır çiçeklerinin karışımıydı. Alışkın olduğu tuzlu Lizbon rüzgarlarından çok farklı. Üç ay, diye düşündü. Parmakları her zaman yanında taşıdığı eskiz defterinin köşesini okşarken. Üç ay, kendi sanatsal üslubumu bulmam için yeterli mi? Ya da cesaret edemediğim o sorunun cevabını. Kristal Sarayı'nın bahçelerine yakın sokaklar, Leonor'un hiç hissetmediği bir enerjiyle titreşiyordu. Burgu rengi etekleriyle kadınlar, Portekiz gitarının hüzünlü notalarına ayak uyduruyor. Kalpleriyle aynı şiddette yere vuran ayak sesleriyle dans ediyorlardı. Leonor, kağıt fenerlerle süslü bir tezgahın yanındaki küçük masaya oturdu ve o büyüleyici kuzey ruhunu yakalamaya çalışarak çizmeye başladı. Tam bir dansçının çizgilerine odaklanmıştı ki, ani bir rüzgar, defterinin sayfalarını uçurdu. "Kağıtlar!" diye bağırdı Lizbon şivesiyle, boşuna uzanarak. Ancak çizimler, sarhoş kelebekler gibi havada savrulurken, güçlü kollar tarafından yakalandı. Leonor başını kaldırdı ve Alentejo'nun zeytinleri kadar yeşil gözlerle karşılaştı. Kaşları merakla kavislenmişti. "Sanırım bunlar senin, ressam hanım," dedi yabancı. Douro Nehri'nin sonbaharda yaprakları sürükleyişi gibi r'leri yuvarlayan pes bir sesle. Eskizleri alırken parmakları bir anlığına ona değdi. Leonor beklenmedik bir ürperti hissetti. Martin Ferraz, neredeyse tiyatrovari bir nezaketle başını eğerek tanıştırdı kendini. Amaranteli Ferraz ailesindenim. Ama bugün bu şenliğin sadece bir hayranıyım. Leonor Duarte. Lizbonlu. Ama bugün sadece ilham arayan bir ressamım, diye karşılık verdi utangaç bir gülümsemeyle. Martin izin istemeden yanına oturdu ve yarım kalmış dansçı eskizini işaret etti. Çizgilerin ruhu yakalamış ama alevi eksik. Yeşil şarabından bir yudum aldı. Fado da flamenko gibi izlenmez, hissedilir. Leonor cevap veremeden, coşkulu bir vira havası duyuldu. Martin bir anda ayağa fırladı ve ona elini uzattı. Gözlerinde muzip bir ışık vardı. Dansı çizmek mi istersin, yoksa yaşamak mı, Lizbonlu? Nasıl olduysa, kendini dans ederken buldu. Algarve'nin zarif corridinho adımlarına alışkın ayakları, Vira'nın sert ritimlerinde tökezliyordu. Martin ise sabırlı bir öğretmen gibi, belinden sıkıca tutarak onu yönlendiriyor. Üçüncü kez ayağına basınca Portekizce küfürler edişine kahkahalarla gülüyordu. Senin oralarda böyle mi dans edilir?
Diye sordu, kağıt fenerlerin altında dönerken. Biz halka olup dans ederiz, böyle çılgınlar gibi değil, diye yanıtladı Leonor. Eteği bacaklarına dolanınca kahkaha patlattı. Müzik yavaşladığında, Martin onu bırakmadı. Bağlardaki yılların emeğiyle nasırlaşmış elleri, Leonor'un elinin üstünü nazikçe okşadı. Bir Lizbonlu ressam, Porto'ya São João şenliklerinde ne arar? Leonor gözlerini yıldızlara çevirdi. Yeni renkler arıyorum. Güneyde bulamadığım bir şey. Martin, onun profilini eski bir haritayı çözmeye çalışır gibi inceledi. Kuzeyin pek çok rengi var. Bazıları güzel, bazıları tehlikeli. Devamı özetle. Martin, Leonor'u aile şaraplıklarının altın ışığına davet eder. Ferraz ailesinin sırlarla dolu geçmişi, Leonor'un babasının gizemli ölümüyle kesişir. Lorenzo Ortiz adındaki karanlık bir figür, her şeyi altüst edecek bir itirafta bulunur. Babam seninkini öldürdü. Yıllar önce bir yangında kaybolan kız kardeş gerçeği, Leonor ve Martin'i beklenmedik bir yolculuğa sürükler. Son sahnede, bir zeytin ağacının altında buluşan ikili, geçmişin yaralarını sanat ve şarapla iyileştirmeye ant içer.